Canınız midye istediyse hemen Metro Market'e gidiyorsunuz. Çiğ midyenizi alıyorsunuz. Benim tarifimle nefis midyenizi yiyorsunuz. Hemen balık reyonumuza karşıda. Evet, midyelerimiz gördüğünüz gibi Metro Market'te. Kilesi 25 lira. İçinde de 25 tane var. Aslında tanesi size 1 liraya gelmiş oluyor. Çiğ midyenin. Normalde bize göre pahalı ama evde kendiniz için yapmak istiyorsanız fiyat bence gayet makul. Alabilirsiniz. Midyeler de güzel duruyor. Bakın etiketi, menşeisi, her şeyi. Gelibolu deniz ürünleri diyor, kara midye diyor. Hepsi var efendim. Gelip sağlıkla tüketebilirsiniz. Efendim midyelerimizi aldık geldik. Şimdi onları hazırlayacağız. Önce biraz suya yatırıyoruz. Kapaklarını bıraksın diye. Evet, dediğim gibi biraz suya yatıracağız. Oh. Ya bunu görmek bile bir değişik bir şey. Yani bu farklı bir şey. Bu farklı bir şey. Kapaklarını bıraksın diye. Bunlar canlı midye bu arada. Yaşıyor yani. Bunları biraz böyle suda bekletiyorum ki kapaklarını açsın, rahat rahat açabileyim. Bu arada 25 lira değil, 25 tane midyeyi 16 mı 17 lira bir şey aldım Metro Market'te. Fiyat da normal yani, ekonomik. Efendim önce ne yapıyoruz? Her zaman olduğu gibi önce şu midyenin gördüğünüz gibi dışındaki kekamoz falan varsa bunları güzelce temizliyoruz ki pişim esnasında hem de piştikten sonra ağzımıza kötü bir tat vermesin. Şöyle hemen açıyoruz. Ortadan yosunumuzu bir elimizle tutup bir parmağımızla çekiyoruz. Gördüğünüz gibi yosun burada. Bununla kayaya tutunuyor. Buradan besleniyor. Şöyle çektim. Açtım. Yosunumu tuttum. Eti görüyor musunuz? Tertemiz midye eti. Evet, son kat suyumuzdan da geçti ve midyelerimiz artık temizlendi. Birazdan dolum aşamasına geçeceğiz. Şöyle içini de açayım. Tertemiz. Evet. Tertemiz. Şuna bak, maşallah maşallah. Evet. Midyelerimiz güzelce temizlendi. Şu an süzülüyor. Biraz şöyle malzemelerimizden bahsedelim. 25 tane ortalama midyeye bir su bardağı pirinç kullanıyoruz. Bunun dışında yarım su bardağı ayçiçek yağı, 1/2 yani yarım su bardağı sıcak su, yarım çay kaşığı tuz, 1,5 ile 2 arası çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı yeni bahar, çok az bir şey, gördüğünüz gibi çok az bir şey, böyle ufak ufak kıyılmış soğan. Bu şekilde malzemelerimiz.
Yağımızı koyduk. Biraz yağımız kızdıktan sonra önce soğanımızı hafif pembeleşinceye kadar bu soğanımızı biraz kavuralım.
Anlatmaya devam edelim.
Evet. Soğanlarımız kavruldu. Hafif pembeleştikten sonra bir bardak yıkanmış Gönen baldo pirincimizi ekliyoruz. Sonra bir de pirinçle kavuruyoruz. Efendim tuzunu da attığımız ve pembeleşen kavurduğumuz pirinçlerimize önce yeni baharımızı güzelce, oh, yeni bahar öyle güzel bir lezzet ve koku veriyor ki. Ondan sonra da ya 1,5 da tercih edebilirsiniz, 2 de tercih edebilirsiniz. Ben 1,5 ile 2 arası, 1,5 falan tercih ediyorum. Karabiberi. Ondan sonra bunu da böyle iyice bünyesine çekerek evet, hemen hemen yarım bardağı suyumuzu da koyduk. Of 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 of. Şimdi bu gördüğünüz bu şekilde çekecek. Biz bunu sürekli hiç durmadan kavuracağız. Kavurmayı bırakmayacağız ki dibine tutmasın. Evet, iç pilavımız hazır. Birazdan dolum aşamasına geçiyorum. Efendim şimdi doluma geçeceğiz. Şöyle bir tencere ihtiyacımız var. Altı ince olacak alt tabanı ve bir süzgeci ihtiyacınız var. Çünkü alta ben ortalama bir su bardağı su koyacağım. Bunu da üzerine koyup midyelerin üzerine serip kapatacağım. Bu gördüğünüz deliklerden o kaynayan sudaki buhar çıkacak ve buhar bu midyeyi pişirmiş olacak. Şöyle midyemizi alıyoruz. Bunlar kas. Şöyle kırıyoruz. Kırdıktan sonra şöyle yeteri kadar, dolduracak kadar pilavımızı koyup kapatıyoruz. Ve şöyle tabana dizmeye başlıyoruz. Tekrar gösteriyorum. Aldık, kırdık. Şöyle fazlasını koyduk. Kapattık. Ve dizmeye başladık. Evet, suyumuzu koyduk. Midyelerimizi doldurduk. Dolumu gerçekleşti. Gerçekleştirilen midyelerimizi üstünü kapatacağız. Üstü kapanan tenceremizi gördüğünüz gibi güzelce buhar dışarı çıkmayacak şekilde kapattık. Şimdi tencerenin kapağını kapatıp kısık ateşte 20 dakika ortalama bunu pişireceğiz. Evet, şu an piştik. Of. Of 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 of. Etimiz düşmüş mü? Şöyle bir kontrol edelim ama çok sıcak gerçekten. Çıkan buhardan da görebiliriz. Evet, etimiz düşmüş. Sadece biraz dinlenmesi lazım. Bu biraz dinlensin. 15 dakika dinlensin. Ondan sonra kendi buharında da biraz pişsin. Midyemiz dinlendi. Hala buhar çıkıyor. Hazırız. Allah'ım esirgesin. Of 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 of. Biraz sıcak.
Bir şey söyleyebilir miyim? Hakikaten var ya, enfest oldu. Enfest oldu. Yani şöyle bir tane açıyorum. Of. Şu güzelliğe bakar mısınız? Evde kendim yaptım. Parıl parıl pırıl pırıl. Yani var ya, görüyorsunuz cam gibi.